Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mehmet.
Ben Sami. Bugün köyümüzde bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Köyümüzün şelalesinin başladığı yerdeyiz. Şöyle arkadaşımız göstersin kameraman.
Evet arkadaşlar, bakın ufak bir havuzumuz var burada.
Evet.
Şelalemiz akıyor. Karşıya burada şelale akıyor aşağıda.
Küçükken burada yüzüyorduk arkadaşlar. Burası havuzumuzdu. Yani imkanlarımız bu kadardı. Denize gidemiyorduk. Burada yüzüyorduk. Alt taraftan şelalenin başladığı noktaya doğru inelim.
Evet arkadaşlar, şimdi suyun şelaleye indiği yeri gösteriyoruz. Bak arkadaşım. Az sonra şelaleyi de göstereceğiz size arkadaşlar. Ama şimdi sıra
Ama ondan önce bir mağaramız var. Oraya gideceğiz. Şöyle kameraman arkadaşımız size biraz daha detaylı göstersin. Evet arkadaşlar.
şimdi
Mağarada görüşürüz. Evet arkadaşlar, mağaramızın olduğu noktaya gelmiş bulunmaktayız. Bir şurada var. Biraz büyük olan. Bir de onun hemen yanında var. Orası biraz küçük. Burası kış aylarında kurtların kaldığı yerler olarak söyleniyor. Daha önce biz burada kurt yavruları falan görmüştük.
şurada yuvası var.
Burada içeri, içeriye doğru şey yapıyor.
Çek.
Kameraman arkadaşımız size daha detaylı göstersin.
Kurtların gece kışın burada yattığı görülüyormuş, düşünülüyormuş.
Evet. Kurt yavruları falan, kurt sesleri falan duyuyorlarmış bu çevrede oturanlar.
Köydeki rivayete göre.
Şöyle daha detaylı oradaki mağaramıza da bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de şelaleye gidiyoruz. Şelalede görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şelaleden önce bir köyümüzün manzarasını gösterelim. Köyümüzün iç bakışı yapalım. Köyümüz yüz yirmi hane arkadaşlar. Köyümüz aslında daha kalabalık ama çoğunluk Bursa'da oturuyor. Yani köyde sadece yüz yirmi hane yaşıyor. Bayramlarda falan daha kalabalık oluyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Orhaneli Başköy yeni cami yapmaktadır. Siz hayırseverlerin yardımlarınızı bekliyoruz. Bu güzel köyümüze yardımlarınızı bekliyoruz. Ne diyebiliriz arkadaşlar?
Evet, şimdi şelalemize geçiyoruz.
Ufak köyümüzün.
Şelalede görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şelalemizin bulunduğu yere geldik. Köyümüz yaklaşık yedi yüz yıllıktır. Şelalemiz de yedi yüz yıllık olduğu söyleniyor. Köyümüz kurulmadan önceye dayanıyormuş. Öyle söylemler var. Kameramanımız göstersin şelaleyi.
Arkadaşlar şelale çok güzel için sesimiz duyulmuyor. Ben şu an
Evet arkadaşlar, şimdi köy kahvesinin bulunduğu yere gidip köyümüzden birkaç insanla röportaj yapacağız. Kahvede görüşürüz.
Evet arkadaşlar, röportaj zamanı geldi. Kahvenin önünde kimseyi bulamadık. Yaşlardan, gençlerden. Bir arkadaşımız geliyor. Hasan, YouTube videosu için röportaj yapmak ister misin bizimle?
Ne için?
YouTube videosu için.
Ne konuşacağız?
Köyün hakkında bilgilendirme.
He, köyümüzse olur ya, sıkıntı yok.
Kaç yaşındasın Hasan?
on dokuz.
on dokuz. Köyde geçimini nasıl sağlıyorsun?
Ya babam Bursa'da çalışıyor. Ee, annem de işte köyde çiçek seramız var. Ayrıca işte tarlaya ekip biçiyoruz. Öyle ekmek elden su gölden yapıyoruz bir şeyler.
Öyle çalışmaya, geçinmeye çalışıyorsunuz.
Yani.
Köyde gençlere değer veriliyor mu? Durumlar nasıl?
Vallahi ona hiç katılmıyorum ya Mehmetçim. Çünkü ne gençler kahvesini muhtarımız sağ olsun kapattı. Ondan sonra zaten korona belasından kahveler kapalı. E biz nereye gideceğiz, nereye oturacağız? Gidiyoruz bir çeşmenin orada bir tane küçük bir yer var. Orada oturuyoruz, o kadar.
Ateş yakıyorsun, başka bir şey soğukta.
Ha işte o kadar. Ne yapayım ben evde?
Köyün durumu nasıl? Köyde bir ihtiyaç, zarar, gider ne var yani?
Yani köyün durumu, herkes Allah'a şükür karnını doyuruyor yani. Yaşlılar falan, hadi devletimiz sağ olsun emekli maaşı var yaşlarımızın, onlar zorluk çekmiyor. Gençler de madda oluyor işte, odun kesiyor geliyor. Ee, hanımlar zaten e, yani köyümüzün genç hanımları zaten çiçek seralarında çiçek yapıyor. Herkes bir şekilde bu hayatta çabalıyor yani.
Hani öyle bir yollar gördüğüm kadarıyla yollar çok bozuk.
Ya yollar devlet yapıyor işte bu sene.
Onlara
Seneye getiriyor. He, ben sizin altyapınızı yenileyeceğim. Ulan önce altyapıyı yap, sonra şey yap, üstüne yolları yap. Hiç kafaları çalışmıyor bunların da.
çok zor oluyordur yani. Köyde yaşam mı, Bursa'da yaşam mı?
İşte. Tabii ki de köyde. Bursa'da şuradan şuraya adım at para. Şuradan şuraya adım at para.
Köyde öyle yok. Tarlan bahçen varsa zaten çok iyidir.
Yani.
Ee, ne okuyorsun Hasan? Okuyor musun?
Okuyorum. Pamukkale Üniversitesi Denizli'de okuyorum ama <laughs> daha gidemedik.
Gidemedin.
Koronadan dolayı bir kapanda nereye gideceksin?
Koronadan dolayı gidemediniz.
İşte köyde sürtüyoruz anca buralarda.
Eğer ne bölüm okuyordun?
Paramedik A T T.
Ambulans acil teknisyeni.
Aynen.
Eğer o mesleği yapmasaydın ya da köyde olsaydın, köyde
O mesleği yapamadık ki daha, daha okula bile gidemedik.
köyde olsaydın ne iş yapardın Hasan? Gitmeseydin, Bursa'ya okumaya gitmeseydin ne iş yapardın?
Köyde olsaydım ne iş yapardım? Vallahi şöyle bir otuz kırk tane keçi alırdım. Şöyle dağa çıkardım. Ondan sonra ne bileyim. Koyun değil de ben keçi yapardım ya. Keçi daha iyi.
Keçinin sütü olur, peyniri çok güzel olur.
Ya öyle tabii otuz kırk taneyle başlarsın. yüz iki yüz tane olur bakarsın.
Hayvancılık
Atılırsın yani de. Yani benim ne bileyim babam babam yapmış hayvancılığı. Ben yapmam doğru olmaz. Çünkü babadan görmedik daha. Onun için olmaz.
senin kararın. Çok teşekkür ederim röportajın için.
Tabii ki de başarılarınızın devamını dilerim. İnşallah daha çok ilerlersiniz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz, Hasan kardeşimle röportajımızı. Şimdi bir dahaki röportaj videomuzda görüşürüz. Arkadaşlar röportaj yapacak demiştik. Kahvenin önündeyiz. Yasaklardan dolayı kimse yok. Kimseyi bulamadık. İkinci röportajımızı yapamadık.
Onun için size yeni yapılan camimizi gösterip videomuzu kapatacağız.
Camimize doğru gidelim. Camimiz bu tarafta.
Şöyle kameraman arkadaşımız size göstersin dış, dış görünüşünü.
Caminin dış görünüşünden dışı bitmiş bulunmakta.
Yani siz değerli hayırseverlerden yardımlarınızı bekliyoruz. Gelin hep beraber bir iç kısmına da bakalım.
İçeri bakalım. Kardan dolayı şimdi camimizin yapıldığından içerisi su, birazcık çamur. Buraları görüyorsunuz, daha içi yeni başlandı. Dış cephesi bitti.
Şu anda sadece iç camları takıldı.
Siz hayırseverlerden Başköy Camisi'ne yardımınızı bekliyoruz.
Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayalım.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.